Öğrencilerimiz uygulama becerilerini artırma yanında bunu uygularken Teknofest kapsamında pek çok ödüller almaktadır. Geçen yıl elektrikli aracımız bir ikincilik, bir üçüncülük, yine İHA'mız bir ödül almıştır. Bu sene de yine yüz yetmiş öğrencimizle ve on yedi tane takımımızla dokuz kategoride tekrar yarışmalara hazırlanıyoruz. İHA'sından tutun da silahlı İHA'sına varıncaya kadar tarımsal amaçlı ve tarımsal yer aracı olmak üzere bu sene yine ilk defa roketimizle, sualtı aracımızla pek çok dalda yine öğrencilerimizden ödüller beklemekteyiz. Bunun yanında hocalarımız sürekli sanayiyle iç içe olmaktadırlar. Hocalarımızın pek çoğu sanayide danışmanlık hizmeti vermekte ve part-time çalışan hocalarımız var. Yine geçen yıl uluslararası İTÜ'nün düzenlemiş olduğu bir yarışmada öğrencimiz birincilik ödülü aldı. Sizleri burada sıcak bir ortamda, işte Sapanca Gölü manzarasında ve dediğim gibi pek çok uygulama becerisiyle olan avantajlarıyla sizleri buraya bekliyoruz ve SUBÜ Teknoloji Fakültesi ailesine sizlerin de katılmanızı ümit ediyoruz. Bütün bölümlerimizde dört bin beş yüz civarında öğrencimiz ve ayrıca altı yüze yakın yabancı uyruklu öğrencimiz bulunmakta. Afrika'nın ülkelerinden olmak üzere dünyanın dört bir tarafından gelen öğrencilerimiz var. Ayrıca kendi öğrencilerimiz de Erasmus kapsamında yurt dışına göndermekteyiz ve bütün uluslararası platformlarda öğrencilerimiz hem bize gelerek hem de yurt dışına giderek fakültemizi temsil etmekteler. Ayrıca fakültemiz yine bir uygulaması olan uygulamaya katkıda bulunmak amacıyla her dönem özellikle bazı derslerde, uygulama derslerinde olmak üzere sanayi temsilcilerini üniversitemize bir fiil sanayinin başındaki sanayicinin, işverenin kendisini davet ediyoruz. Öğrencilerimizle buluşturuyoruz. Onlara bir iki saat boyunca hem tecrübeleri hakkında hem de özel spesifik bazı derslerde bilgi amaçlı öğrencilerimize yüz yüze buluşturuyoruz ve öğrencilerimiz onlara hem istifade edebilmekte hem de uygulamayla ilgili veya sanayiyle ilgili kafalarında geçen soruları yüz yüze sorabilmekte ve bunların cevabını alabilmekteler. Sevgili gençler, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Teknoloji Fakültesi olarak biz hem normal lise mezunu öğrencilerimizi Hem de meslek lisesi mezunu öğrencilerimizi buraya bekliyoruz. Özellikle Sapanca Gölü manzaralı bir kampüsümüzle, belki şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Sakarya Uygulama Bilimler Üniversitesi yeni kurulan bir üniversite. Acaba kampüsten taşınacak, yeri belli değil, nereye gidecek gibi bir soru gelebilir aklınıza. Hayır, biz Teknoloji Fakültesi olarak içinde bulunduğumuz binalar, kampüsümüz tamamen bize aittir. En azından sizi buradan mezun edinceye kadar biz buradayız. Ayrıca bizim diğer fakültelerden farkımız şu an itibariyle Türkiye'de ilk ve tek olan müdeyimizle ve yedi artı bir uygulamamızla uygulama becerisine sahip mühendisler yetiştirmeyi size taahhüt ediyoruz. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum ve önümüzdeki yıl sizi hepinizi buraya davet ediyorum saygılarımla.